Bugün hepsiburada.com üzerinden almış olduğum 25 liralık fiyata sahip led ampulümüzü inceleyeceğiz. Ben 2 adet aldım. 16 tane renge sahip. Şimdi dilerseniz gelin paketini açalım. Ben videonun içinde kolaylık olsun diye kutusunu daha önce açtım. Direkt şu şekilde paketlenmiş olarak geldi. İçerisinden 2 adet kumandamız çıkıyor. İşte atalım. Görmüş olduğunuz üzere ampullerimiz bu. Qenos diye markaya sahip. Burada özelliklerini yansıtmış. Burada enerji sınıfı A+ diyor. 9 kW. Ve buraya geldiğimiz zaman da 30.000 saat ömrü var. Çalışma ömrü. %90 tasarruf A++ demiş ama burada da normal A+ demiş. Burada bir hile kullanmış. Yüksek tasarruflu led teknolojisi demiş. E27 demiş. Onları geçiyorum. Burada model numarası vesaire, güç bilgilerini falan vermiş. Onun dışında kutuyla alakalı anlatacağım pek bir şey yok. Zaten klasik bildiğimiz ampul kutusu. Yani kutuyla ilgili pek bir şey fazla anlatacağım yok zaten. Bildiğimiz klasik ampul kutusu. Şimdi gelin bunu da açalım. Lambamıza bakalım. Ampulümüz bu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere. Normal led ampulle aynı. Marketten aldığımız beyaz veya gün ışığı renklerine sahip olan. Yanından dediğim gibi iki adet kumandası çıktı. Bu kumandalar sayesinde bunların renklerini değiştiriyoruz. Şimdi gelin kumandayı bir inceleyelim. Kumandamız normalde burada şeyi var. Pil koruma şeyi var ama paketini açarken ben yanlışlıkla çekmişim. Diğerini de gösteririm. Burada açma, kapatma, ışığın şiddetini arttırıp azaltma. Ondan sonra 3 ana rengimiz var. Pardon, 4 ana rengimiz var. Özür dilerim, 4 ana rengimiz var. Kırmızı, yeşil, mavi, beyaz olmak üzere. Burada da modlarımız var. Flash modu, strobe modu, fade modu, smooth modu. Dilerseniz bunlardan da hani böyle sırayla geçiş efektlerini verebilirsiniz. Hangi geçiş efektlerini vermek istiyorsanız. Burada zaten burada da görmüş olduğunuz üzere hangi renklere sahip olduğumuzu gösteriyor. Burada tam 16 adet rengi var. Dilerseniz şimdi gelin renklerimizin testine geçelim. Evet arkadaşlar, lambaderimi aldım geldim. Size daha iyi yansıtabilmek için dışına bunu taktım. Bundan hemen önce bunu çıkartmıştım ama o zaman da renklerim pek anlaşılmıyordu, tonları. O yüzden onu takmak zorunda kaldım. Şimdi gelin kumandamızın üzerinden 10 tuşuna basalım. Görmüş olduğunuz üzere şu an kırmızı ile başladı. Siz ilk taktığınızda tabi bu şekilde olmayacak. Direkt şu modda başlayacak.
Bir saniye basamadım. Aynen bu modda başlayacak. Şimdi gelin isterseniz kumandamız üzerinde bulunan 4 ana rengimize tıklayarak gidelim. Yeşile tıkladım. Maviye tıkladım ve beyaza tıkladım. Aydınlatması aslında güzel bir gece lambası ambiyansı veriyor. Normal odanızdaki ışığı taktığında ne kadar bir ışık verir bunu bilemem. Ama şimdilik hani bu şekilde idare edeceğiz. Odam biraz aydınlık. Çekim gündüz yaptığım için tam anlatamıyorum size. Hani ışık rengini tam gösteremiyorum aslında. Anlatamıyorum değil de. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi kumandamız bu şekilde. Şu an net değilim biraz. Üstünde yine renk modlarımız. Burada geçebileceğimiz ışık modları. Burada parlaklığı açıp kapayabileceğimiz modlar var. Yani bunu daha iyi anlamak için şu an kırmızıyı aldım. Ve bakın gitgide düşürüyorum. Düşürüyorum. Biraz çok hafif bir delay'i var. Geç algılıyor ya da tam basmanız gerekiyor. Kumandanın dandikliğinden kaynaklı bu. Görmüş olduğunuz üzere kısıldı. Şimdi gelin şiddetini arttıralım. Bakın Fox oraya verdi. Şöyle yapalım. Yani şu arka tarafta görmüş olduğunuz aynen. Tam şuradaki led kumandası da benim masamın arkasında bulunan LED'in kumandası. Zaten mor ışıkla yansıyor. O kumandayla da çalışıyor. Hatta dilerseniz gelin sizle birlikte bunu test edelim. Veya benim kendi masamın arkasındaki LED'i de bu kumandayla kontrol edebiliyorum. Bakın. Görmüş olduğunuz üzere şu an bundayım. Hani o kumanda elimde değil. Şimdi bu kumandayı aldık. Bu benim dediğim gibi masamın altında bulunan LED'imin kumandası. Buna da kontrol sağlayabilirsiniz. Hani tek bu kumanda üzerinden. Bakın şu an niye basmadı? Bir dakika. Frekansı. Aynen bakın. Şu an frekansı bunda. Görmüş olduğunuz üzere frekansı verdim. Tabi bunda renk farkları olduğu için benimkinde. Aslında hani şey yapmıyor. Mesela mora tıkladığım zaman gitti moda geçti. Veya yeşile tıkladığım zaman gidiyor maviye gidiyor. Mesela buna tıkladığım zaman gidiyor sarı yerine yeşilimsinin fıstık yeşil rengini açıyor. Yine kısmı açma tuşlarını çalışıyor. Yani ışığı şiddetini arttırıp azaltma. Ya da bakın şu şekilde kumandanın buna ait olduğunu size daha iyi gösterebilirim. Gelin şuna geç. Evet, şimdi yine biz kendi kumandamızdan devam edelim. Kutunun içinden çıkan kumandadan. Ben 2 adet ampul aldım ve 2 tane kumanda yollamış. Satıcıya teşekkür ediyorum buradan. Hani bir kumanda da yollayabilirdi ama iki kumanda olması güzel oldu. Mesela oturma odasındayken bunu taktığımda veya kendi odamdayken başka bir şey taktığımda tek bir kumandayla hani odaya git kumandayı al oraya götür yapmak yerine birden fazla kumandayla bir taneyi kontrol edebilmek güzel olmuş.
Şimdi gelin dilerseniz ışık modlarına geçelim. İkinciye geldiğimiz zaman biraz daha gün ışığına geliyor. Kırmızının hemen altında ikinci. Üçüncüye geldiğimiz zaman burada biraz turuncu göstermiş. Hatta biraz değil, direkt turuncu göstermiş. Ama burada biraz daha sarımsının bir tonlarından veriyor. Böyle sarıyla yeşil karışımı gibi. Fıstık yeşilinden daha açık aslında. O şekilde anlatayım. Burada zaten ne görmüş olduğunuz üzere turuncu. Ama burada böyle bir tık daha koyu yeşile gidiyor. Burada açık yeşil. Burada direkt zaten normal yeşilimize geçiyor. Buradan yine ikinci modumuz turkuaz. Mavimsi biraz daha kaçıyor. Daha çok maviye şu an odaklandık yeşilin altında. Direkt maviye geldiğimiz zaman da aslında mavi. Mavinin altına bir tık daha. Burada da mor renklerini bize veriyor ve beyaz. Dilerseniz modlarına bakalım. Burada kumandamızın sağ kısmında flash modu var. Tıkladığım zaman bu şekilde direkt sert geçişler yapıyor. Strobe modu var. Bu flash'a göre biraz daha yumuşak kalıyor. Bakın. Hani daha biraz daha stabil gidiyor bekleyerek. Diğerinde tık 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 atlıyor. Fade'e geldiğim zaman da SOS moduna geçiyor. Burada da Smooth'a geçtiğim zaman daha yumuşak renk geçişlerine sahip oluyor. Üründe ışık şeyi kısmı bu kadardı. Eğer satın almak isterseniz videomun açıklama kısmından ürünü satın alma linkine ulaşabilirsiniz. Ürün çok hızlı şekilde elime ulaştı. Ben dün akşam 4.30 gibi sipariş verdim. Ondan sonra direkt ürün kargolandı. Sipariş verdikten bir saat sonra ve ertesi gün saat 2-2.30 gibi de kargo elime ulaştı. Hepsijet tarafından getirildi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videom hakkında düşünceleriniz de varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.